Bişektomi ile ilgili aslında bir sürü video yaptım. Ama bu seferki videom çok hayati bir video. Neden diyeceksiniz? Çünkü bişektomi yaptırdınız, peki ya sonrası? Sonradan ne oluyor? Yani yanaklarımız çukurlaşıyor mu? Daha sonrasında yaşlanıyoruz. Yaşlanınca biliyorsunuz yüzün yağ dokusunda ciddi bir atrofi oluyor. Böyle olduğu zaman bu yanaklar böyle içerisine girmiş gibi çirkin bir görüntü mü oluşturacak? Bunlar gerçekten çok önemli ve çok değerli sorular. Ben de bu konuyla ilgili sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi biz burada istediğimiz kadar yağ alıyoruz. Bir. İkincisi, herkese yapıyor muyuz? Hayır. İhtiyacı olan hastaya yapıyoruz. Gerçekten o bölgede şişkinliği var ise, o bölgede gerçekten ciddi problemi var ise bu hastaya yapılıyor. Zaten burası ince olan bir hastaya bu işlem yapılmaz. Yani önemli olan şey hastayla hekimin görüşmesi ve buna göre karar veriyoruz. Ha, yaptırdınız, biz de uygun gördük. Sonrasında ne olur? Yaşlandınız, aradan zaman geçti. Hiçbir problem olmaz. Diyelim ki orayı daha sonra doldurtmak istediniz. Bu yine mümkün. Çünkü yağ enjeksiyonu yapıyoruz zaten. O bölgelerde yağ doldurabiliriz. Kaldı ki bazı hastalar ise tam tersine buraları çukur olduğu için buraları dolgunluk isteyen hastalarla da karşı karşıyayız. O yüzden hiç endişe etmeyin. Yaşlandığınız dönem boyunca bu görüntünüz sizi rahatsız etmeyecektir. Çünkü biz gerekli miktarı alıyoruz. Oradan zaten çıkabilen yağ dokusu miktar olarak düşünsek yani on beş yirmi cc geçmez miktar olarak. Ki bu miktar eğer sizin için gerekliyse, ki yanaklarınız gerçekten çok ciddi böyle pofidik bir yanağınız varsa bunlar zaten incelmiş olacak. Bu da sizi mutlu edecektir. Yani hastalarımızın bu konudaki geri dönüşü bence gayet güzel. Onlar memnun kalıyorlar. Biz de uygulamaktan dolayı zevk alıyoruz gerçekten. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Ama yine de bişektomi mesela ben on beş yıldan beri yaparım. Önceden bu kadar popüler değildi. Biz bütün yüz germelerde, bütün orta yüz germelerde bu ameliyatı zaten yapıyorduk. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yani bu hastanın daha sonrasında geri dönüşüyle ilgili aa buralarım çukur kaldı ya da böyle kaldı diyen hastalarla karşılaşmadık. Tabii ki kırk yıllık, elli yıllık vakalarımız yok. Ama öyle bir şey de olsa sonuçta yağ enjeksiyonu her zaman mümkün. Biz pek çok hastaya aynı zamanda yağ enjeksiyonları da yapabiliyoruz. O yüzden korkmayın. Eğer ihtiyacınız varsa biz de uygun görüyorsak yapacağız ve çok da memnun kalacaksınızdır. Endişe etmeyin. Görüşmek dileğiyle.